Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Gamer Karacabey T V'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Amnesia A Machine for Pigs'in altıncı bölümünü oynuyoruz. Geçen bölüm hatırlarsanız bayağı bir korkmuştum. Abi yaratık gibi bir şey gelmişti. Ya artık oyunun şey korkunç yerleri mi geldi? Başladı mı artık? Bilmiyorum. Yani geldi galiba. Oyuna giriş yapalım. Evet arkadaşlar, hatırlarsanız en son burada kalmıştık. Ee, burada, burada takılmıştım. Hemen bakalım şöyle bir etrafımıza. Ee, su baskını acilden kapatma. Ee, galiba biz şuradayız ya da ya da bunlar ne ya? Abi kapı açılıyor mu? Yok. Evet abi, dışarı bir çıkalım abi. Buralarda bir olay var ama arkadaşlar, yani göremedim galiba. Aa, bu ne? Abi bu bölüme bir şey yerleştirmiştik geçen abi. Şimdi yerleştirmem gerekiyor galiba. O kutuyu nereden bulacağız? Kutu yerleştirmem gerekiyor galiba arkadaşlar. İçeride vardı en son yaratığın orada. Galiba abi o kutuyu alıp bu trene yerleştirmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, yapalım. Abi en son burada acayip bir yaratık vardı ya. Çok korkunç bir şeydi. Ya buraya da gitmek istemiyorum. Hemen o pili, pil mi akü mü neyse onu alıp gideceğim. Şuradaydı hatırlarsanız en son şuralarda koşturuyordu. Benim yanıma gelmeye çalıştı. Ondan sonra biliyorsunuz hepiniz. Kapatayım şu kapıyı da. Malum domuzcuk gelmesin.
Muhtemelen bu kutuyu arkadaşlar oraya yerleştirmemiz gerekiyor. Ya yanlış şey yapmıyorsun. Evet doğru. Sonra bu paneli döndürmemiz, şeyi kolu çevirmemiz gerekiyor abi. Ne oldu? Ne oldu abi? Evet arkadaşlar, burada bir kapı açıldı.
This way, Papa. Come and see. Will it hatch? Can we take it home?
Yes, my darlings. Of course we can take it home.
Abi çocukları mezarda mı ya? Nasıl bir, nasıl bir aile bunlar ya? Nasıl bir ailesiniz ya? Siz nasıl bir ailesiniz? Nasıl bir psikopat lan bunlar? Nasıl bir manyaktır? Nasıl bir psikopattır? Çocuk ağlama sesi. Çocuk ağlama sesi geliyor. E, bu, bu nasıl bir cam? Kapı zannettim ben bunu. Ha evet. İyi. Abi içeriden yaratık sesi geliyor. Geldi şimdi, gir buraya. Neymiş? Ee, bilmem vesaire vesaire bir şeyler. Fark etmez. Canavar Lili mi? Evet. Burada bir kapı var. Şurada bir kapı var. Bu kapı açılıyor kesin. Bu kapı açılmıyor. Evet, bu kapı da açılıyor. İlginç. Ama bu kapı açılmıyor yani. Aa, bu da açılıyor. Ah be oyun ya. Ben şimdi nereye gideceğim? Şurayı hızlıca bir kontrol etmek istiyorum arkadaşlar. Evet, bir not bulduk. Ee, bu nottan okuduğuma göre bir kilisedeyiz. Bunu anladım. Şu an bir kilisedeyiz. Korkunç domuzlar. Her yerdeler. Mağdur vatandaş. Ne oluyor ya? F P S?
Aa evet, bu korid-, bu merdivenlerin ikisi de aynı şeye çıkıyormuş.
Your faith shackles your vision, Professor. It is an iron coffin that keeps you from grasping the future. We require a new deity, one of steam and the wheel, of magnetism and progress. The old god is nothing more than a lamed hog, spitting back offal at mankind.
Okey. Niye bağırıyorsunuz hocam, anladık. Niye bağırıyorsunuz? Niye bağırıyorsunuz yani? Tamam, anladık. Amacınız bizi korkutmaksa eğer zaten yapıyorsunuz. Bu ne oluyor be? Kilise. Evet, kilisenin kilisenin kalbine geldik şu an. Abi lütfen ya. Lütfen ya. Abi yapma ya. Düşünsenize abi, karanlık bir kilisedesiniz. Bu ne? Bu ne? Böyle yürüyorsunuz yani. Ama niye böyle ortadan yürüyorsunuz, o var. Bu ne? Ben niye ortadan yürüyorum bu kadar korkmuşken? Bu ne ya? Bu do- domuz. İnsan domuz e, yavrusunu kucağına almış. Evet abi. Bu ne ya? Yaratık. Domuz. Domuz. Domuz var. Burada ayin yapmışlar. Ayin. Ayin yapmışlar. Şuna bak ya. Bu ne? Abi bu büyüye büyü gibi bir şey ya bu. Ciddiyim, büyü gibi bir şey. Şeytan, şeytan işi ya. Evet, çek. Hadi git. Hadi be, öf. iki saat bunu. Ne, ne eksik acaba bunun şimdi? Niye olmadı? Hadi. Yapma oyun, yapma oyun, yapma oyun.
Hı, kitle kapıları. Kitle, tamam kitle. Aa, ne oluyor? E hadi. Ha, mumları yak, ya, mumları mumları mı yakacağım acaba? Hadi mum. E mum varsa bu fenere ihtiyaç yok. <clears throat> Bu ne? Abi bir şey oldu. Buraya da mı bir kol bulacağım acaba? Abi acayip F P S düşleri, düşüşleri yaşıyorum. Neden acaba? <coughs> Evet, şimdi bu şimdi bu hay Allah'ım. Abi buraya bir bütün mumlarımı yakmam gerekiyor acaba? Sanırım evet. Çünkü bir mumu yaktıktan sonra geri söndüremiyorum. Ama buraya bir tane mum lazım ya. Kapı kolu gibi bir şey lazım. Atladığım bir yer mi var? Aa. E abi alalım şu mumu, koyalım oraya işte oraya. Daha ne ya? İki saat burada bana mum arattıracaksınız yani. Bu ne? Al bir sürü mum. Her yer mum abi. Gelip şimdi bana burada mum arattıracaksınız. Al. Ha, tekrar bir şuraya girmek istiyorum. Olmadı kesme yapacağız arkadaşlar. Sizleri de sıkmak istemiyorum. Hadi. Lanet olsun ya. Kesme yapıyorum arkadaşlar. Bulunca tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, e, sonunda buraları dolaştım ve aradığım mumu buldum. Bu raftaymış. Evet, mumumuzu bulduk. Tekrar dönüyoruz. Abi, a, a, bir sürü kapı yapmışlar ya, bir sürü. Şuradan girdim, şuradan girdim, şuradan girdim. Yani bu hiç gerek yok böyle şeylere, hiç gerek yok.
Alt üstü bir tane mum ya. Kapı kolu. Aman Allah'ım. Bir ses duydum. Siz de duydunuz mu? Ee, tamam. Of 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 of. Aman Allah'ım, ne oluyor? Abi? Abi. Aman Allah'ım, içine çökmüş. Gizli gizli tünel. Gizli tünel. Evet, gizli tünel. Domuzcuk güle güle. Abi buna ne gerek vardı ya? Buna ne gerek vardı? Kim girer şimdi buraya ya? Abi şuna bak. Abi şuna bak. Abi. Abi. Arkamdan kapıyı kapattı. Domuz, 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 domuz arkamda mı? Domuz arkamda değil. Domuz tamam, domuz tamam. Sakin, tamam. Tamam, sakin, tamam. Bir şey yok. Bir şey yok. Bu ne?
Listen, Papa. Hold the egg to your ear. You can hear the sea.
Tamam, sakin. Tamam, tut bakalım. Tut. Tut abi. Tamam, tamam. Bir şey yok abi. Abi. Abi burada birisine işkence yapmışlar. Not okumuyorum. Not okuyalım. Abi ne oluyor? Abi birine bir şey yapıyorlar. Kurtarmam lazım. Ya da kurtar... Abi birine bir şey yaptılar. Abi alt katlı insanlar var ve birbirine bir şey yapıyor. Hemen oraya bir uğramam lazım. Abi! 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 Abi o neydi? Abi!
Abi o neydi? Abi o neydi ya? Abi. Abim. Abi o neydi? Elim ayağım titriyor. Yemin ediyorum elim ayağım titriyor. Bacaklarım titriyor şu an. Abi o neydi? Abi. Abi. Senin ben ananı avradını sikeyim. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Ananı sikeyim senin. Orospu çocuğu seni. Amına kodumu domuzu. Orospu çocuğu nereye gittin? Ananı sikeceğim senin. Ananı sikerim. Abi orada. Abi orada bir şey var. Abi orada bir şey var. Mouse'u bıraktım abi. Her şeyi bıraktım. Abi yanıma geliyor. Abi yanıma geliyor. Bıraktım. Abi her şeyi bıraktım. Bıraktım abi. Abi. Senin ben ananı avradını sikeyim. Senin ben ananı... Senin... Senin ben... Abi gene geliyor. Burası neresi? Abi bu ne? Abi bu ne? Abi bu ne? Beni kafese kapatmış. Bu orospu çocuğu beni kafese kapatmış. Abi o neydi? Abi o neydi? Abi olması mı gerekiyordu? Ya bu orospu çocuğu gene burada dolanıyor ya. Ben bundan nasıl kurtulacağım ya? Abi gene geliyor. Abi gene geliyor. Git artık git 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 artık git. Amına kodumun yaratığı seni. Gelmiş burada dolaşıyor. Al bak ışığım, ışığım gidiyor. Al bak ışığım gidiyor. Al bak ışığım gidiyor al. Al ışığım gidiyor. Geliyor sanki burada. Allah'ım ya Rabbim. Bu yaratık buradayken ben bu oyunu oynayamam.
Abi Allah için bir iki dakika git de şuraları halledeyim ya. Allah için bir iki dakika bir git ya. Bir rahat bırak beni ya. Ne yapacağım ben şimdi burada? İki saat şimdi şey ne yapacağım? Abi birisini yiyor. Ha geldik. Abi o neydi? Abi o neydi? Abi o neydi? Kadın abi hayır. Abi hayır. Abi o neydi? Öf öf. Abi bildiğin mouse'u, kulaklığı her şeyi çıkarttım abi bildiğin. Nasıl bir şeydi o ya? Bu ne ya? Bu ne? Abi az önceki yere mi geldim ben gene? Ben burayı bir yerden hatırlıyorum ama. Acaba neresi? Hiç, hiç, hiç yabancı gelmedi. Abi hiç yabancı gelmiyor. Müzik var. Müzik var. Müzik varsa korkunçtur ama yani birazcık beni de rahatlattı bu müzik. Bu ne ya? Bu ne ya? Kolay gelsin hocam. Bu ne? Kolay gelsin. Ee, ya domuzu gördükten sonra bunlarla mı kork- Bunlardan bu, bu muydu yani? Bu domuzdan sonra bununla mı korkutacaksınız beni? Hiç sanmıyorum. Bu ne? Mandus. Aa bu bizim bu bu bizim fabrikamız.
Water in his shoes. Always the water, and the sparks of the embers at the wheels. It's too bony! It's too damn bony!
Hmm, tamam. Fabrikamıza geldik. Evet, şimdi bir domuz çıksa tam olsun. Amına kodumun yerinde. Bir domuz bekliyor. Bir domuz bekliyorduk. Yani tamam, buradan girmemiz gerekiyor. Kapıyı da kapatayım. Biliyorsunuz malum şahıs yanıma uğramasın. Malum şahıs yanıma uğramasın. Al tamam. Tamam. Burada Ananı sikeyim. Ee, bu zaman maki bu zaman makinesi gibi bir şey var burada ya. Bununla bir olayımız yoktur inşallah. Geri dönmek istemiyorum çünkü. Çünkü buralar çok korkunç. Abi şu domuzu görmeyeyim de ben başka bir şey istemiyorum. Domuz abi beni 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 korkutuyor ya. Abi canavarla ilk defa bu kadar karşı karşıya kaldım. Bu ne? İlk geldiğim yer değil burası. Evet, başka bir yer. Evet. Evet, şurada bir telefon görüşmesi yapacağım. Evet, beklenen görüşme gel. Abi tren gidiyor. Tren ne ya?
Hear me, Mandus. I am compromised. Our contacts must be brief and occasional. Beware the wretches who populate this compound. The way you seek is under the pistons. When you meet the saboteur, you will understand everything.
Abi a- içimizde bir hain var diyor. Ee, görüşmemiz kısıtlı diyor. Ee, aradığın yol diyor pistonların altında diyor. Pistonlar derken neyi kastetti? Aradığım, aradığın yol pistonların altında dedi. Ee, İçimizde bir hain varmış abi. O haini bulmaya gidiyor, gidiyorum ben. Hadi. Hadi size burada kolay gelsin hadi. Hadi burada beni beni fazla darlandırmayın. Zaten etrafta domuzu mu eksik. Bağır bağır orospu çocuğu bağır. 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 Abi abi bir şeyle daha karşılaşmayayım ya. Çok ciddiyim. Yet, yetti bu korku bana valla. Heh, gel, geliyor. Geliyor mu? Gelmiyor, tamam, sakin, gelmiyor. Gelmiyor. Bu ne ya? Bir numara. Muhtemelen sıralandırılmış burada numaralar falan. Bu kapı açılıyorsa hiç uğraşmak istemiyorum.
Abi geliyor mu? Abi geliyor mu? Açıl. Aradığın yol pistonların altında dedi. Az önce bir şahıs arkadaş. Ee, onun arkadaş mı artık, dost mu? Dostum mu arkadaşım mı onu da bilmiyorum ki. Evet, bu geldiğim kapı. Buradan girdim abi. Buraya geldim. Ve şuradan bir kapı daha gidiyor. Şuradan bir kapı daha gidiyor. Bu ne? Şuraya bir girelim abi. Evet. Evet tamam. Bir şey yok burada. Kapat kapıyı. İyice kapatalım. Kapan. Tamam. Evet abi. Evet giriyoruz. Buradan gidiyoruz. Muhtemelen buradan gidiyoruz. Tamam açık. Bu ne? Bu ne ya? İki. Oo, burası cayır cayır yanıyor. Abi ben şu kapıyı bir kapatayım. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Bu kadar bu kadar e, bu kadar korku bana yeter arkadaşlar. <clears throat> Bu bölümlük bu kadar korku bana yeter. E, videoyu e, beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın diyorum. E, sizlerden destek gelirse mesela e, beğeni falan, izlenme gelirse ben videoları daha çok çok çabuk çekerim. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.